Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ders kitabı seksen birinci sayfayı işleyeceğiz. Konumuz dördüncü üniteye hazırlık. Kur'an-ı Kerim'den Hazreti Muhammed'in insani yönünü konu alan iki ayet bularak defterinize yazınız. Bazı kimseler Allah Resulü'nün insanüstü özelliklerine sahip olması gerektiğini söyleyerek Hazreti Muhammed'e karşı çıkıyorlardı. Yüce Allah onları kınayarak şöyle buyurmaktadır. Onlar şöyle dediler: bu ne biçim peygamber? Yemek yiyor, çarşıda dolaşıyor, ona bir melek indirilmeli, kendisiyle birlikte o da uyarıcı olmalıydı. Yahut kendisine bir hazine verilmeli veya içinden yiyip bir bahçeli olma, bahçesi olmalıydı. Ayrıca o zalimler müminlere siz ancak büyüye tutulmuş bir adama uymaktasınız dediler. Muhammed sadece bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçti. Öyleyse o ölür yahut öldürülürse topuklarınız üzerinde gerisin geri mi döneceksiniz? Kim topukları üzerinde geri dönerse Allah'a zarar veremez. Fakat şükredenlerin ödülünü Allah verir. Hazreti Muhammed'in güzel ahlakla ilgili bir hadisini bularak sınıfınızda okuyunuz. İyilik güzel ahlaktır, günah ise vicdanınızı rahatsız eden ve insanların bilmelerini istemediğin şeydir. Güçlü kimse güreşte güçlü olan değil, kızgınlık anında kendisine hakim olandır. Muhakkak ki Allah nezaketle muamele eder, nezaket ve ağırbaşlılığı sever, şiddet ve kalabalık karşılığında vermediğini nezaket ve ağırbaşlılık karşılığında verir. Hazreti Muhammed'in insanlığa rahmet olması ne demektir? Hazreti Muhammed'in insanlığa rahmet olması, bizlerle bu dini öğretmesi ve bize cennet yolunu göstermesidir. Ayrıca İslam dünya hayatı da yoluna koyduğu için dünya hayatı içinde bir rahmettir. Genel A, Dini Terimler Sözlüğü, İnsan İslam Ansiklopedisi kayna- gibi kaynaklardan Risalet, Nübüvvet, Rahmet, Hatemül Enbiya gibi kavramların anlamlarını araştırınız. Risalet, mesaj ve sözü taşıyan elçilik ve peygamberliktir. Nübüvvet, peygamberlik anlamına gelen bir terimdir. Rahmet, merhamet etmek, Hatemül Enbiya, son peygamber demektir. Kafirün suresinin anlamını Kur'an mealinden bulup defterinize yazınız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki, ey kafirler! Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz.
Sizin dininiz size, benim dinim de banadır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.